Öncelikle şunu bir netleştirelim. Şimdi fazla kilo ya da obezite dediğim şey aslında bir hormon hastalığı. Sizin hormon sisteminizde bir dengesizlik var ki olmadık zamanlarda olmadık besinler aşerip garip bir beslenmeye başlarsınız ve vücut bunu tolere edemez ve fazla enerjiyi yağ olarak depolar. Şimdi bu problem olan hormonlar içinde en önemlisi insülin bir kere. Çünkü insülin kanda şeker yükseldiği zaman salgılanır ve bu kandaki fazla şekeri tehlikeli olduğu için karaciğerde depolar. Daha sonra da karaciğerde depoladıktan sonra kalanı da yağ hücrelerinde depolar. Şimdi karaciğerde depolanan bu şeker ki adı glikojendir, geceleri ihtiyaç olduğu için tekrar çözünür. Yetmezse arkasından yağ hücrelerindeki enerji çözülür. Bu durumda siz gece gereksiz bir şekilde belli bir saatten sonra yemek yerseniz karaciğerdeki glikojen depoları hiçbir zaman çözülmez. Bunlar çözülmediği için sıra hiçbir zaman yağ hücrelerinin çözülmesine gelmez. Siz kilolu olarak kalırsınız, hatta kilonuz artar.